Motorla Yolda kanalından herkese selamlar. Bu kış gününde tekrar birlikteyiz. Tarih 27 Aralık 2021. Yılbaşına doğru devam ediyoruz. Bugün Yusuf'la beraber yola çıktık. Nereye gidelim dedik. Belgrad Ormanı'nda birkaç yer görmüştük haritada. Tarihi yerler. Oraları bir ziyaret edelim dedik. Havayı da güzel bulunca çıktık yola. Biraz rüzgarlı ama fena değil. Şu anda 15 derece gösteriyor.
Arkadaşlar herkese merhaba. Rüzgarlı bir günde yola çıktık ama orman içerisi biraz daha dingin olur diye düşündük. Ki keza öyle. Şu an herhangi bir rüzgar söz konusu değil.
Şöyle biraz orman havası alalım dedik. Biraz belki araziye gireriz ilk defa motorla. Sonbaharın güzelliği her yere yansımış. Biz hangi girişti ya? Gördüm, Abant bendi miydi? Ne bendi yazıyordu girişte?
Ya iki tane bent var. Birisi böyle nehir gibi. Birisi de ormanın içini geziyorsun arabayla. Bir tane antik yer var. İsmi yabancı. The Ruins of St. George's Anglican Church. Ali abi gülecek bu videoda bana yani. Telaffuzlarda zorlanıyorum.
<laughs> Biz şeyden Kemerburgaz tarafından geldik.
Bir de ilerlerken
Yani oradan girdik şu anda. O şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Buranın devamı da zannedersem Sarıyer tarafına doğru gidiyor diye biliyorum. Hep birlikte göreceğiz.
Bünyamin buradan çıkışı yine aynı şekilde değil mi? Buradan çıkılıyor.
İleride de çıkış var diye biliyorum ben Sarıyer tarafından.
Hı. Yollar biraz nemlenmeye başladı sanki. Hafif ıslanmaya başladı buraya doğru.
Biz kurur diye bekliyorduk ama hava yağmıyordu.
Aynen. Kaç günden beri doğru düzgün yağış yok.
Yine de bugün çamur çorak içinde olacak motosikletimiz gibi görünüyor.
Benimkisi zaten kirliydi. Olmadı buradan çıkınca bir motor yıkama yükleriz Bünyamin. Bak crossçu var sol tarafta. Geyik üretim istasyonu.
Bahçeköy geri geyik üretim.
İnşallah üstümüze geyik fırlamaz Bünyamin. Motorla giderken zor olur yani.
<laughs> Geyik atlar sonunda çekeriz.
Hı. Ya Bünyamin bırak geyik yapmayı.
<laughs> Yusuf motor sürerken böyle espriler yapma ya. Tehlikeli oluyor. Bir şey <laughs> gülmekten düşerim gibi. <laughs>
<laughs>
Evet, kalp şeklinde bir şey. Su birikintisi.
Vay çakal Bünyamin'e bak. Giriyor oradan çıkıyor tabi. Tabi Ahmet'le girer çıkarlar. Şuraya bak, ben şimdi burada nasıl geçeceğim?
<laughs> Şu ileride güzelleşiyor yol.
Aynen. Kesim alanıdır mı?
Kesim alanı diyor.
Yani.
Ağaç kesiyorlar.
Ben de kurban zannettim. <laughs>
<laughs> Kurbanı niye burada kessinler?
Ne bileyim abi, genelde öyle alışıyoruz ya.
<laughs> Şöyle ya, şu motorların hakkını verelim ya. Bayağı kesmişler buraları. Hatta işaretleme yapmışlar. Nereden kesileceğiyle alakalı galiba.
Hı.
Boyamışlar.
Oğlum geyikler burada karşımıza çıkmasın biliyor muyuz?
<laughs> Tam yaban hayatına doğru gidiyoruz ha. Dur bakalım. Sürprizli yerlere doğru gidiyoruz gibi. Yol ikiye ayrıldı. Yolun sonuna mı geldik? Nereden gideceğiz?
Gel soldan gidelim. Hı hı.
Tamam, araba da geliyor oradan zaten.
Allah Allah. Araba mı geliyor?
Bir araba geliyor zaten. Herhalde orası şey bir yol. Aktif bir yol. Nereyi gösteriyor harita?
Valla gel şöyle bir ilerleyelim soldan.
Tamam, gidelim. Olmadı döneriz.
Aynen. Allah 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 kayıyor. Ayağımı da yere koymuyorum ya. Bünyamin kaybolmayalım. <laughs>
<laughs> Yok be. Niye kaybolalım?
O değil de burada motor yolda kalsa ne yapacağız Bünyamin?
Değil mi? O zaman yardım çağıracağız.
Şey oğlum sizin girmişsiniz buralara, <laughs> girmişsiniz.
Kardeşim yol koymuşsunuz, biz de gittik.
<laughs> Yol var gidersen dedik.
Motor çapraz gidiyor ya. Şu çamurdan bir kurtul.
Oo, buralarda manzaralı yerler var gibi. Soldan mı gidelim, ne diyorsun?
Valla Bünyamin <laughs> sol sağ nerelere gidiyorsak oraları takip edelim de.
Allah Allah, değişik bir yere çıktık.
Vay vay vay.
Gidelim mi şöyle şu ağaçların arasına doğru?
Gidelim.
Sanki manzaralı yerler var gibi ileride. Belgrad Ormanı'nın değişik ilginç yerleri.
Derinlikleri.
Evet. Ali abi yine gelemedi. Hava soğuk dedi. Biz soğuk demedik. Gidelim dedik.
Evet.
Ve muhteşem bir atmosfere şahit olduk.
Aynen Ali abi hiç üşümüyoruz yani.
Yani hava 15 derece. Gayet keyifli ve güzel. İçlik giydiğin zaman sıkıntı yok. Bir yere oturacaktık. Nereye oturalım? Çok ilginç yerlere gidiyoruz şu anda. <laughs> Hayırdır Yusuf?
Şeyla ABS devreye giriyor ya.
Sıkıntın mı var?
Şey yapıyor, zincir şey ses tutuyor. Fren de tutmuyor bu sefer. Malum arazi aracı değil kardeşim bu.
<laughs> De şöyle kötü bir yere geldik.
Sağdan geç istersen, en sağdan.
En sağ bataklık olabilir.
Emin misin?
Hı-hı. Sulu görünüyor.
Dur bakayım ben. Aynen. Biraz bataklık.
Şu suyun içinden yardırmak lazım gibi görünüyor.
Evet, en tehlikeli bölgedeyiz arkadaşlar.
Nasıl geçeceğiz? Ben şu soldaki izden mi gitsem diye düşünüyorum. Soldaki küçük sudan.
O
Ben gireyim, sen benden sonra devam edersin, tamam?
vallahi Bünyamin ben burada var ya, batarsam var ya üstüm üstüm perişan olur.
Tamam, ben derinliğini ölçelim işte.
Şuradan gitsene ya.
Sol.
Şuradan sağdan git. Bence
Abi orası çok daha tehlikeli. Çamur içinde. En azından yolda iz var.
ama buradan da hep araba geçmiş ya, çökertmiş iyice aşağıya.
Bak şimdi. Bak şimdi abi. Oh, 10 numara 5 yıldız.
Aha.
Ah. <laughs> Gel gel.
İzi kaybetmezsen sıkıntı yok Yusuf. Hadi izleyeyim seni.
Ne yapıyorsun?
Heh, seni çekiyorum gel. Ben dengeyi bozmayayım diye sağ tarafa yöneldim. Sen düz gelebilirsin. Derinlikte bir şey yok.
Ayağımı yere koymak istemiyorum.
Gir abi, gir. Yavaş gelme. Hızlı gel.
Ayağımı yere koymak istemiyorum.
Aa. Oh, 10 numara 5 yıldız. Gayet güzel.
Ayağımı yere koysam çamur olacak.
<laughs> Aynen. Güzel bir yer bulalım oturmaya.
Gel. Bünyamin buralardan ayı çıkarsa şaşırmayan ha.
Yok canım, o kadar da olur mu?
Kaçamayız da ha.
Ayın arasında burada.
O abi orman değil mi sonuçta?
<laughs> Vallahi yolda bitti ha. Aynen, Kuzey Marmara Otoyolu da buradan geçiyor. Gayet güzel bir yere geldik. Şöyle dursun. Biraz oturduk, dinlendik. Bir şeyler içtik. Çöpümüzü de tabii ki yanımıza aldık. Ondan sonra.
Kimsenin gelmediği bir bölge arkadaşlar.
Güzel bir yer. Yolun bittiği yerde orası. Oradan ileriye yol yoktu zaten. Tel örgülerle çevrili otoyol vardı hemen dibinde.
Aynen.
Kuzey Marmara. Şimdi keşfetmeye devam ediyoruz. Başka yerlere göreceğiz. Bakalım ne gibi sürprizler bekliyor bize. Yusuf da bu arada X-Max'in arazi kabiliyetini zorluyor.
Yok be.
Sınırlarını görüyor. <laughs> Tabii buraları bile keşfetmişler. Orada mangal izleri, ateş izleri vardı. Tabii ki bira şişeleri, çöpler vesaire. Yusuf gayet stabil. Direkt geçebilirsin. Geçtin mi? Güzel.
Yerde kalsın ha. Neyse.
Yok ya, çok değil.
Motoru pisleteceğimiz kadar pisletmiyor.
Ha, şu amcaya da soralım ya.
Amca mı?
Atı olan amca var.
Dayı at soruyor ya. Valla at çok güzel ama ha. Ya bu at güzel.
Atı ürkütmemeye çalışacağım da korkar mı diye düşünüyorum. Korktu lan. Biraz tedirgin oldu. Amcaya soracaktım yolu da.
Aynen.
Riskli gördüm. Durmak istemedim.
Evet, evet. Aşağı geçmedi, bitmedi bir yol kalmadı bizim.
<laughs> Evet, Kuzey Marmara üstümüzde. Ama şu betondan ayakların büyüklüğüne bak ya.
Bizim evin kolonu gibi.
Arazi arabası da geliyor. 4x4. Allah, köpek de var lan. İnşallah. Oo, adam kızıyla at biniyor lan. Bunlar zengin ha. Bu da koruması herhalde Yusuf.
Olabilir.
<laughs> Kısırkaya Sarıyer. Karadeniz'e geldik. Sıra bekleyen gemiler var. Aşağıda plaj falan gözüküyor. Ne diyor? Beyaz Köşk Aile Plajı, Kafe Restoran. Baykuş Plajı da sağ taraftaymış. Gezelim görelim bakalım. Bayağı da gemi var sıra bekleyen ha. Ha, otobüs de geliyormuş. 152 numaralı otobüs. Oo, manzara güzel. Şöyle deniz kenarında atlar da var. Ziyaretçiler de çok. Gidelim bakalım, görelim.
Hı. Sen barakat bul.
Oğlum nasıl ittireyim? Çanta var burada. Sen dur, sen mi ağırsın lan acaba?
Yok, ben ayaklıyım la. Bak.
Dur dur, yapma yapma dur. Sal bir dakika. Şey modu açık mı? Arazi modu.
He.
Tamam.
Demek ki
Aynen. Dur. Şey yap. İn yine. Burada yine kurtarmamız lazım. Bir dakika. Bir, iki, üç. Ah. Valla motorun ağır Bünyamin. Hayret gidiyor. <laughs> Ha yokmuş lan, burası duş yeri. Hani?